Önerisinin aleyhinde, pardon, lehinde son söz Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü TÜRKKAN. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun İstanbul'un trafik sorununa yönelik olarak verdiği araştırma önergesi hakkında konuşacağım. İstanbul'u sadece İstanbullular değil, şu veya bu şekilde İstanbul'a yolu düşen herkesin en çok şikayet ettiği konu trafik sorunu. Hatta bu sorun öyle bir hale geldi ki Sayın Başbakan bile fazlasıyla dikkatini çekti. Bundan birkaç zaman önce İstanbul'daki bu trafik sıkışıklığının sebebi olarak Sayın Başbakan Gezi olayları sırasında protesto yapan vatandaşların trafik sıkışıklığını da yaptıklarını söyledi. Yani Sayın Başbakan aslında İstanbul'un trafik sorununa çareyi buldu. Mesele bitti. Trafikte geziciler olmadığı zaman trafik problemi yok. Demek ki neymiş? İstanbul'un trafik sorununu gezi olayı protestocularını aldığınız zaman bitmiş oluyor. Dolayısıyla ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu önergeyi vermesindeki kastı anlayamadım. Gezi olaylarına katılanlar bitince İstanbul'un trafik sorunu bitmiş oluyor normalde ama bitmedi tabii ki. İstanbul'un yolları sabah akşam birer otomobil parkına dönüşüyor hakikaten. Yani bir yol olmaktan çıkıyor, otomobil parkı oluyor. Artan araç sayısı, düşük hızla birlikte trafik kazaları, yakıt tüketimi ve çevre kirliliğiyle karşı karşıya İstanbul'da yaşayanlar ve İstanbul'a yolu düşenler. Özellikle çok sayıda araç, yetersiz yol ve trafik polisi, çok sayıda trafik lambası olan bu tarihi şehirde trafik sorunu nasıl çözülür diye kafa yoruyoruz hep birlikte. İnsanların artan otomobil aşkı ve bağımlılığıyla oluşan trafik sıkışıklığı büyük toplumsal sıkıntılara ve ekonomik kayıplara da neden oluyor tabii ki. Trafiğin sıkışmasında en büyük nedenlerden biri de İstanbul'da gişeler. Yani Mahmut Bey ve Çevre Yolu gişeler. Bu iki gişelerin önünde işe gidiş ve geliş saatlerinde çok ciddi bir birikimler oluyor. Bu gişelerin hemen ardında kalan Bayrampaşa, Avcılar, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Bağcılar, Esenyurt. Bu taraftan Bakkalköy, Samandıra, Kartal, oraların tamamı artık şehir içi. Ama buna rağmen Tuzla, Sayın Başkan'ın eski ilçesi, buna rağmen trafik sıkışıklığını giderecek önlem olarak o gişelerin biraz daha geriye alınması henüz düşünülmedi. Yani paranın biraz daha fazla kazanılması için İstanbul'un trafiğinin sıkışıklığına göz yumuluyor bile bile. Bakın size ben bir şey söyleyeceğim. Dünyada 50 şehirde bir araştırma yapılmış. Trafikte dur kalk sıralamasında 31.200'de İstanbul ilk sırada.
30.480 ile Meksiko ikinci sırada, üçüncü sırada da 29.520 kilometre Moskova yer alıyor. Yani İstanbul burada da birinciliği ele geçirmiş. Bütün bunlar aslında 20 yıldır ciddi bir planlamayla çözülebilecek sorunlarken 20 yıldır İstanbul'u yöneten AVM'ci zihniyet İstanbul'daki ulaşım sorununa aslında çok dikkat etmedi. Sadece ve sadece havadan yapılan keşiflerde hangi araziden hangi rantı elde edebiliriz şeklinde uygulamalara yol açıldı. O uygulamaların peşinden koşuldu. Bu trafiği nasıl rahatlatırız? İstanbul bu ekonomik kaybıyla beraber bu sosyal problemi nasıl çözeriz diye düşünen pek olmadı. Saatlerini trafikte harcayan İstanbullular trafiği rahatlatmak için alternatif yolların bir an önce belirlenmesini ve gişelerde yaşanan yavaşlamanın önüne geçilmesi için çalışmalar yapılmasını bekliyor. Bir diğer problem de İstanbul'un iki ucunu birbirine bağlayan TEM otoyolu ve E5 karayolunun dışında alternatif yol olmaması. Bunlardan bir tanesini şu anda Ergenekon soruşturması nedeniyle yurt dışında yaşayan 83 yılında, 84 yılında belediye başkanı seçilen Bedrettin Dalan döneminde yapıldı. Sahil yolunda dolgu yapılarak İstanbul'un bir ucuna diğer ucuna kadar bir alternatif yol geliştirildi. Onun dışında şu anda İstanbul'un iki ucunu birbirine bağlayan herhangi bir alternatif yol programlaması yapılmadı. Trafikte geçirilen zaman bu kadar arttığı bölgede diğer bir tehlike ise konut projelerinin çok artması. Yer alan alışveriş merkezleri, oteller, ofisler de yoğunluğu bir kat daha arttırıyor. Bakın Mahmut Bey gişelerden çıkın, çok ciddi bir konut alanı var. Bu artık Hadımköy'e, Büyükçekmece'ye kadar ulaştı. Ama buna karşılık oraya gidecek yollarla ilgili en ufak bir çalışma yapılmadı. Aynı yollar, yani 20 sene evvel Mahmut Bey gişelerden çıkıp gittiğiniz o yollar aynı şekilde devam ediyor. Ama oranın nüfus popülasyonu asgari 20 kat arttı. Trafiği rahatlatacak çalışmalar ise hep geride kaldı. Biraz evvel arz ettim. İstanbul'un sorunu olarak trafiği görmekten ziyade İstanbul'un rant alanını gözlemlemekten trafik sorunu çözmeye vakit bulamadığı İstanbul'u 20 senedir yöneten zihniyet. Yol bakım çalışmaları var bir de İstanbul'daki vatandaşları rahatsız eden. Yol bakım çalışmaları daha çok okula gidiş geliş saatlerinde özellikle başlatılıyor gibi sabahleyin okula yetişmek için çırpınan o yavruların okula geç kalmalarına sebep oluyor. O yol bakım çalışmaları işe gidiş ve okula gidiş saatleri olan sabah saatlerinde durdurulmuş olsa bu biraz daha rahatlatır trafiği diye düşünüyorum.
İş çıkış saatlerinde İstanbul'da 15 kilometrelik yolda trafikte geçirilen süre ortalama 1 saat 47 dakika. Bakın bu çok önemli bir rakam. 1 saat 47 dakika bir insanın sadece ve sadece akşamüstü işinden evine giderken o güne ait 12 yaşadığı hayatın 12'de birini evine gitmek için yolda harcıyor. Bununla ilgili o otomobilin yaktığı yakıtı, o otomobilin çevreye saldığı egzoz gazlarını üst üste hesap ettiğiniz zaman trafik sorunu aslında çevre sağlığı, insan sosyolojisi, toplum hayatı için ne kadar önemli bir mesele olduğunu çok daha iyi anlayabilirsiniz. Trafik sorunu nasıl çözülür derseniz, trafiği sosyoekonomik yönü olan karmakarışık problemlerin diğer problemlerin çözümü gibi kendi kendi düzenleme yeteneğine göre uzun vadeli ve kapsamlı düşünülmesi gerekiyor. Sadece yeni yol ve metro yaparak bu problem çözülemez. En doğrusu ülke genelinde teşvik edici, kapsamlı önlemler alıp politikalar geliştirmekte kaynaklanıyor. Trafik gibi karmakarışık sosyoekonomik problemlerin detayları planlanamaz ve yönetilemez. İnsanlarımızı ülke genelinde yaşayabilecekleri, çalışabilecekleri, kullanabilecekleri, sahiplenebilecekleri, uyum sağlayabilecekleri yeni ve farklı seçeneklere yönlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.